Organizasyon Güvenliği sekizinci bölüm Kolluğun Zor Kullanma Yetkisi. Kolluk, kamu düzenini sağlamak ve suçun işlenmesini önlemek için başvurulan bir kamu hizmeti faaliyetidir. Bu faaliyeti yerine getiren kolluğun belli bir gücü olmalıdır. Kolluk, idari kolluk ve adli kolluk olarak ikiye ayrılmaktadır. Adli kolluk, kanunların suç saydığı eylemlerin işlenmesinden sonra ve adli kovuşturma amacıyla yürütülen bir faaliyet olmasına karşılık idari kolluk, kanunların suç saydığı bir eylem henüz işlenmeden önce ve de kamu düzenini tehdit eden veya tehlikeye düşüren durumların ortaya çıkması halinde yürütülen bir faaliyettir. Bu nedenle adli kolluğun bastırıcı niteliği ağır basarken idari kolluğun önleyici ve durdurucu niteliği daha baskındır. Hukuk devletinde kamu düzeni sağlaması, düzeninin sağlanması ve suç işlenmesinin önlenmesi veya işlenen suçların faillerinin yakalanması son derece önemlidir. Bu görevi yerine getirecek olan teşkilat kolluk teşkilattır. Yani kamusal güvenliğin sağlanması için öncelikle kolluğun önleyici görevleri yerine getirmesi ve bu yöntemle sonuç elde edilemediği takdirde işlenen suçla mücadele etmek hususunda yetkili ve etkili yetkilere sahip olması zorunludur. Fakat bu yetkilerin kullanılması günümüzün en önemli evrensel değerleri olan insan, insanın temel hak ve hürriyetlerine müdahale edilemediği anlam, anlamına gelmektedir. Böyle bir müdahalenin ancak yasal sınırlar içerisinde yapılması mümkündür. Bunun yanında temel hak ve hürriyetlere yapılacak olan bu müdahale kanuna ve anayasanın belirlediği özel sınırlama sebeplerine uygun olmalıdır. Devletin aynı zamanda tehlikeyi önleme görevi de bulunmaktadır. Bu görevin yerine getirilmesi için kolluk kendisine verilen olağan yetkiler çerçevesinde işlem yapar. Yani emir verir ve bu emre uyulmadığında ise zor kullanma yetkisine sahip olur. Devletin kolluk eliyle zor kullanması ya idare hukukundan kaynaklı bir yetkiyle ya da suç nedeniyle ortaya çıkar. Kolluk kuvvetleri hem idari hem de adli görevlerini yerine getirirken hemen hemen her olayda pasif veya aktif mukavemet ile karşı karşıya kalmakta ve bunu da bazen kuvvete kuvvet kullanma şeklinde çözüme kavuşturmaktadır. Zorlamak kelimesi sözlük anlamı olarak birine bir şey yaptırmak amacıyla güç kullanmak, boyun eğdirmeye çalışmak, zor kullanmak, mecbur etmek, açılması, kırılması, sökülmesi gereken şeyler için güç kullanmak ve üstelemek, ısrar etmek şeklinde tanımlanmıştır. Hukuk sözlüğünde ise bir kimsenin isteğinin aksine bir hareket yapmaya veya yapmamaya zorlanması cebir olarak ifade edilmiştir. Cebir, zor kullanma aynı anlamda yani. Zor kullanma kişilerin kendisine ve çevresine zarar vermesini engellemek, kanunların emrettiği kurallara uyulmasını sağlamak, temel hak ve özgürlüklerden bütün bireylerin eşit şekilde yararlanmasını temin etmek maksadıyla kanunlar çerçevesinde tanınan yetkilere dayanılarak usulüne uygun güç kullanmaktır. Yasa koyucu bu amaçları gerçekleştirmek için kolluk görevlilerini zor kullanma yetkisi tanımıştır. Kolluğun bedeni kuvvet ve maddi güç kullanma, kullanmasının yanında manevi zorlamada bulunması da mümkündür. Zor kullanmaya maruz kalacak olan kişinin kolluğun sağladığı iletişim üzerine sözlü emirlere uygun hareket edilmesi şeklinde ortaya çıkar. Mesela kolluk görevlilerinin sayıca fazla olması, köpeklerin ve araçların hazır bulundurulması ve uyarılar dikkate alınmadığında uygulanacak tedbirlerin hatırlatması, hatırlatılması durumu manevi zor kullanmadır. Yani psikolojik anlamda. Zor kullanma yetkisi yirmi beş elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nda açıkça düzenlenmiştir. Polis Vazife Salahiyet Kanunu zor, kullan, zor ve silah kullanma başlıklı on altıncı maddesine göre polis görevini yaparken direnişle karşılaşacak olursa bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde zor kullanma yetkisine sahiptir. Zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartları gerçekleştiğinden silah kullanabilecektir. Bu maddeye göre bedeni kuvvet polisin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde doğrudan doğruya kullandığı bedeni güç anlamındadır. Maddi güç ise polisin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kullandığı kelepçe, cop, basınçlı veya boyalı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller, polis köpekleri ve atları ile sair hizmet araçlarını kullanması anlamına gelir. Zor kullanmanın makul ve haklı görülebilmesi için kanunilik, gereklilik ve ölçülülük ilkelerinin birlikte bulunması gerekir. Kolluğun uygulayacağı müdahale seçenekleri şüphelinin direnme seviyesine göre belirlenecektir. Pasif direnme durumunda taktik iletişim olmalı, aktif durumunda ise bedeni kuvvet tatbik edilmelidir. Etkin bir saldırı halinde maddi güç kullanılmalı ve ancak şüpheli tarafından ölümcül bir saldırıda bulunulduğunda polis silah veya öldürücü güç kullanarak buna karşı koymalıdır. Kural olarak zor kullanmadan önce ilgililere direnmeye devam etmeleri halinde doğrudan doğruya zor kullanacağı ihtarı yapılmalıdır. Ancak direnmenin mahiyeti ve derecesi göz önünde bulundurularak ihtar yapılmadan da zor kullanma yetkisine başvurulabilir. Polis Vazife Selahiyet Kanunu madde on altıda sayılmıştır. Bu kolluk bakımından zor kullanmaya etki eden bazı iç etkenler de bulunmaktadır. Bu etkenler tesis, teçhizat kullanma bilgisi, yaş, eğitim, cinsiyet, sayısal yeterlilik, koordinasyon ve zamanlama, sorun çözmede zor kullanma eğilimi, korku, panik ve heyecan gibi olumsuz duygusal durumlar ile iş yoğunluğu ve strese bağlı etkenlerdir. Polis zor kullanma yetkisi kapsamında direnmeyi etkisiz kılmak amacıyla kullanacağı araç ve gereç ile kullanacağı zorun derecesini kendisi takdir ve tayin eder. Ancak toplu kuvvet olarak müdahale edilen durumlarda zor kullanmanın derecesiyle kullanılacak araç ve gereçler müdahale eden kuvvetin amiri tarafından tayin ve tespit edilecektir. Polis Vazife Salahiyet Kanunu madde on altıda sayılmıştır yine bu. Polis kendisine veya başkasına yönelik bir saldırı karşısında zor kullanmaya ilişkin kurallara, koşullara bağlı kalmaksızın elli iki otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu meşru savunmaya ilişkin hükümleri çerçevesinde savunmada bulunur. Polis, meşru savunma hakkının kullanılması kapsamında bedeni kuvvet ve maddi güç olarak etkisiz hale getiremediği direniş karşısında bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalama emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla amacıyla ve sağlayacak ölçüde kendisine veya başkalarına iş yerlerine, konutlara, kamu binalarına, okullara, yurtlara, ibadethanelere, araçlara ve kişilerin tek tek veya toplu halde bulunduğu açık veya kapalı alanlara molotof, patlayıcı, yanıcı, yakıcı, boğucu, yaralayıcı ve benzeri silahlarla saldıran veya saldırıya teşebbüs edenlere karşı saldırıyı etkisiz kılmak amacıyla ve etkisiz kılacak ölçüde silah kullanmaya yetkili kılınmıştır. Yine on altıncı maddede sayılır bu. Polis bu bağlamda hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalama emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halinde şüphelinin yakalanması sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silah kullanmadan önce kişiye duyabileceği şekilde dur çağrısında bulunur. Kişinin bu çağrıya uya-, uymayarak kaçmaya devam etmesi halinde önce uyarı amacıyla silahla ateş edilebilir. Buna rağmen kaçmakta ısrar etmesi dolayısıyla ele geçirilmesi mümkün olmaması halinde ise kişinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silahla ateş etme yetkisine sahiptir polis. Madde on altıda sayılır vazife salahiyet kanununda. Aynı şekilde polis direnişi kırmak ya da yakalamak amacıyla zor veya silah kullanma yetkisini kullanırken kendisine karşı silahla saldırıya teşebbüs edilmesi halinde silahla saldırıya teşebbüs eden kişiye karşı saldırı tehlikesini etkisiz kılacak ölçüde duraksamadan silahla ateş edebilecektir. Aynı kanunda madde on altıda sayılmıştır. Aynı şekilde olay yerinde görevine ait işlemlere başlayan polis bunların yapılmasına engel olan veya yetkisi içinde aldığı tedbirlere aykırı davranan kişileri işlemler sonuçlanıncaya kadar ve gerektiğinde zor kullanarak bundan men edebilme yetkisine sahiptir. Polis suçun delillerini tespit etmek amacıyla Cumhuriyet Savcısının emriyle olay yerinde gerekli inceleme ve teknik araştırmalar yapar, delilleri tespit eder, muhafaza altına alır ve incelenmek üzere ilgili yerlere gönderir. Olay yeri dışında kalan ve o suça ilişkin delil elde edilebileceği yönde kuvvetli şüphe sebebi bulunan konut, iş yeri ve kamuya açık olmayan kapalı alanlarda yapılacak işlemler için Ceza Muhakemesi Kanunu'nun arama ve el koymaya ilişkin hükümleri uygulanır. Polis Vazife Salahiyet Kanunu ek madde altıda sayılmıştır bu. yirmi dokuz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa göre de zor, kolluğun zor kullanma yetkisi bulunmaktadır. Bu kanunun yirmi dördüncü maddesine göre toplantı veya gösteri yürüyüşlerinin kanuna aykırı olarak başlaması hallerinde güvenlik kuvvetleri mensupları olayı en seri şekilde mahallenin en büyük mülki amirine haber vermekle beraber mevcut imkanlarla gerekli tedbirler alır ve olaya müdahale eden güvenlik kuvvetleri amiri topluluğa dağılmaları, aksi halde zor kullanarak dağıtacaklarını ihtar eder ve topluluk dağılmadığı takdirde ise zor kullanarak dağıtma yoluna gidilir. Zor kullanma yetkisine ilişkin ilkeler. Uygulanması zorunlu olan bir tedbir her zaman ilgilinin rızasına binaen yapılamaz. Bazen zor kullanılması gerekir ancak bunun hukuk kurallarına riayet edilerek yapılması gerekir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilen bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli kolluk güçleri görevlilerinin davranışlarına ilişkin kurallar bu konuda uyulması gereken temel kuralları tayin etmiştir. Bu belgenin güç kullanmaya ilişkin düzenlemesi şöyledir. Madde üç kolluk gücü görevlilere sadece Veya ancak durumun kesin olarak gerektirdiği zaman ve görevlerinin ifasının gerekli kıldığı ölçüde kuvvet kullanabilirler. Yorum A. Bu hüküm kolluk güç görevlileri, kolluk güçleri görevlileri tarafından kuvvet kullanması istisna olması gerektiğini vurgulamaktadır. Bu hüküm kolluk gücü görevlilerine suç işlemesini önlemek için ya da suçluları yahut suç zanlılarını hukuka uygun olarak gözaltına almak ya da buna yardımcı olmak üzere şartları makul olarak gerekli kıldığı hallerde kuvvet kullanmaya yetkilendirilmiş bulunduklarını ve bunun dışında kuvvet kullanılamayacağını belirtmektedir. B. Kolluk gücü görevlileri tarafından kuvvet kullanılmasını ulusal mevzuat, mutat veya genel olarak orantılılık ilkesiyle sınırlandırmaktadır. Bu hüküm yorumlanırken orantılılık hakkındaki bu tür ulusal ilkelere saygı gösterileceği şeklinde anlaşılmalıdır. Bu hüküm hiçbir koşulda hedeflenen meşru amaçla orantısız kuvvet kullanmaya yetki verir olarak yorumlanamaz. Bu bağlamda kolluğun zor kullanma yetkisine ilişkin ilkeleri şöylece sıralayabiliriz. Kolluk sadece görevini yaparken zor kullanabilir. Kolluğun görevini yaparken zor kullanabilmesi için mutlaka direnme bulunmalıdır. Kolluk zor kullanmanın mutlak zorunlu olması halinde direnmeyi etkisiz hale getirmek için ve etkisiz hale getirecek ölçüde zor kullanmaya yetkilidir. Kolluk zor kullanırken kademeli olarak hareket etmek mecburiyetindedir. Kolluk somut tehlikeyi önlemek ve etkisiz hale getirmek için mevcut ve uygun kuvvet türleri arasından birey, kamu ve eşya üzerinde en az zor zor etkisi olandan başlayacaktır. Eşya üzerinde uygulanacak zorun tehlikeyi etkisiz hale getirecek kişiye karşı zor kullanılamayacaktır. Kolluk mensupları zor kullanırken önce kendi güvenliğini sağlayacaktır. Kullanılan zorun olaya dahil olmayan üçüncü şahıslara bedeni ve maddi zarar vermemesine dikkat edilmesi gerekir. İstenilen amaca ulaşıldığı anda veya amaca ulaşılamayacağı durumda zor kullanımda uygulanan yöntemden vazgeçilmelidir. Kademeli olarak kullanılan kuvvet ölçülü ve orantılı olmalıdır. Zor kullanma esnasında kişilerin temel hak ve özgürlüklerinin korunmasına mümkün olduğu ölçüde özen gösterilmeli. Kolluk, ölümcül zor kullanma yöntemine ancak kendisi ve başkasının hayatına ilişkin bir tehlikenin doğması halinde başvurabilmektedir, başvurabilecektir. Ölümcül zora kaçınılmaz durumlarda en son çare olarak başvurulması gerekir. Kolluk bir olaya müdahale ettiğinde olaya karışmayan kişilerin zarar görmemesi için her türlü tedbiri almalıdır. Ölçülük ilkesinin bir sonucu olarak kolluğun zor kullanacağı her türlü durumda amaca ulaşmak için kullanacağı aracın en hafif ve elverişli olması, amaca ulaşmak için seçilen aracın gerekli ve zorunlu olması, amaç ile seçilen araç arasında bir orantının bulunması birlikte değerlendirilmelidir. Etkisiz hale getirmek için zor kullanıldığında şüpheli ve sanığın etkisiz hale geldiği anlaşıldıktan sonra zor kullanma bitmelidir. Şiddet, saldırı veya direnme içermeyen toplumsal olaylarda zor ve silah kullanılması yasaktır. Haksız saldırının sonuçlandığı ve tehlikenin ortadan kalktığı, kalktığı durumlarda öldürücü zor kullanılması mümkün değildir. Kolluk zor kullanmanın mahiyet ve derecesini her somut olayın özelliği ve mesleki tecrübesine göre amaca ulaşmak bakımından en elverişli ve ölçülü vasıta ile tayin ve tespit etmek mecburiyetindedir. Amaca ulaşmanın mutlak imkansız olduğu durumlarda öldürücü zor kullanmaya başvurulamaz. Kolluğun silah kullanma yetkisi.
Görevsiz yetki, yetkisiz görev olmaz ilkesi idare hukukunun ilkelerinden biridir. Bir işi veya görevi yerine getirme yükümlülüğü olan kişilerin gerekli yetkilere sahip olması zorunludur. Çünkü sorumluluk yüklenen görevlerin aynı zamanda yetkiye de sahip olması gerekir. Silah kullanma yetkisi veren kanunların çizdiği sınırlar çerçevesinde kolluk titizlikle ve son derece dikkatli bir şekilde silah kullanabilecektir. Kolluk zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartları gerçekleştiğinde silah kullanabilir. Yani kolluk karşılaştığı her direnme ve zorlukta silah kullanamayacaktır. Öncelikle direnmenin niteliğine ve derecesine göre artan oranda direnen kişilere karşı veya eşya üzerine doğrudan doğruya bedeni kuvvet kullanmalıdır. Daha sonra kolluğun direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kelepçe, cop, basınçlı veya boyalı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller, polis köpekleri ve atları ile sair hizmet araçlarını maddi güç bağlamında kullanmalıdır. Bundan da sonuç alınamadığı veya yetersiz olduğu takdirde silah kullanmaya ilişkin şartlar da oluşmuşsa silah kullanabilir. Polis Vazife Salahiyet Kanunu madde on altı. Zor kullanmadan önce ilgililere direnmeye devam etme, etmeleri halinde doğrudan doğruya zor kullanacağı ihtar yapılır. Ancak direnmenin mahiyeti ve derecesi göz önünde bulundurularak ihtar yapılmadan da zor kullanılabilir. Kolluk zor kullanma yetkisi kapsamında direnmeyi etkisiz kılmak amacıyla kullanacağı araç ve gereç ile kullan kullanacağı zorun derecesini kendisi takdir ve tayin edecektir bahsettiğimiz gibi. Ancak toplu kuvvet olarak müdahale edilen durumlarda zor kullanmanın derecesiyle kullanılacak araç ve gereçler müdahale eden kuvvetin amiri tarafından tayin ve tespit edilmek durumundadır. Yine bahsettiğimiz gibi. Polis kendisine veya başkasına yönelik bir saldırı karşısında zor kullanmaya ilişkin koşullara bağlı kalmaksızın elli iki otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu meşru savunmaya ilişkin hükümleri çerçevesinde savunmada bulunabilir. Polis meşru savunma hakkının kullanılması kapsamında bedeni kuvvet ve maddi güç kullanarak etkisiz hale getiremediği direnişi karşısında bu direnişi, direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalama emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halinde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde kendisine veya başkalarına, iş yerlerine, konutlara, kamu binalarına, okullara, yurtlara, ibadethanelere, araçlara ve kişilerin tek tek veya toplu halde bulunduğu açık veya kapalı alanlara molotof patlayıcı, yanıcı, yakıcı, boğucu, yaralayıcı ve benzeri silahlarla saldıran veya saldırıya teşebbüs edenlere karşı saldırıyı etkisiz kılmak amacıyla ve etkisiz kılacak ölçüde silah kullanmaya yetkilidir. on altıncı maddede sayılmıştır yine bu. Bu husus Anayasasının on yedinci maddesinde de belirtilmiştir. Buna göre herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan hassasiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Meşru müdafaa hali, yakalama ve tutuklama kararının yerine getirilmesi, bir tutuklu veya hükümlünün ka- kaçmasının önlenmesi, bir ayaklanma veya isyanın bastırılması, sıkı yönetim veya olağanüstü hallerde yetkili merci, merciğin verdiği emirlerin uygulanması sırasında silah kullanmasına kanunun cevaz verdiği zorunlu durumlarda meydana gelen öldürme fiilleri ise istisnadır.
otuz yedi on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu'na göre de kolluğun silah kullanma yetkisi vardır. Kamu görevlileri görevlerinden ayrılmış olmaz, olsalar dahi terör suçluları tarafından kendilerine veya eş ve çocukların canına vuku bulan bir taarruzu savmak için silah kullanmaya yetkilidirler. Türk Medeni Kanunu'nun ek madde ikideki düzenleme bakımından da terör örgütlerine karşı icra edilecek operasyonlarda teslim ol emrine itaat edilmemesi veya silah kullanmaya teşebbüs edilmesi halinde kolluk görevlileri tehlikeyi etkisiz kılabilecek, kılabilecek ölçü ve orantıda doğrudan veya ve duraksamadan hedefe karşı silah kullanmaya yetkili kılınmışlardır. Asayişe müessir bazı fiillerin önlenmesi hakkında kanunda da kolluğa zor ve silah kullanma yetkisi tanınmıştır. Buna göre polis ve jandarma diğer kanun ve tüzüklerde yazılı yetkileri saklı kalmak üzere şu yazılı hallerde de silah kullanmaya yetkilidirler. Bunlara bakalım. A. yirmi beş elli dokuz sayılı polis vazife ve Selahiyet Kanunu on altıncı maddesinde yazılı hallerde. B. A bendindeki yetkiler saklı kalmak üzere ağırlaştırılmış müebbet ağır hapis veya ağır hapis cezasını gerektiren suçlardan bir veya birkaçını işlemekten sanık veya hükümlü olup da haklarında tevkif veya, veya yakalama müzakeresi çıkarılan ve silahlı dolaşarak emniyet ve asayiş tek başına veya toplu olarak fiilen tehdit ve ihlal ettikleri anlaşılanlardan teslim olmaları için İçişleri Bakanlığı'nca tespit edilen tarihte başlamak üzere on günden az ve otuz günden çok olmamak şartıyla verilecek mühlet ile ad, san ve eylemleri de belirterek sanık veya hükümlünün dolaştığı bölgelerde mutat vasıtalarla ve uygun görülen yayın, yayın organlarıyla radyo ve televizyonda da ilan edilenlerin belirtilen süre hukuk belli bir hususta görev yüklenen kişinin bu görevi yerine getirilmesini sağlayacak orantılıkta yetkiyle donatılması gerektirmektedir. Bu kanunun ikinci maddesine göre birinci maddenin B bendinde sayılan hallerde A. Sanık veya hükümlünün teslim olması için yapılan teslim ol ihtarından sonra B. Polis veya jandarmaya karşı silah kullanmaya filhal teşebbüs etmeleri halinde ise intihara lüzum olmaksızın silah kullanılır. Bu kanunun üçüncü maddesine göre ise bu kanun hükümleri dairesinde silah kullanan polis veya jandarma hakkında hazırlık soruşturması Cumhuriyet Savcıları veya yardımcıları tarafından bizzat yapılır. Dava açıldığında sanık duruşmadan vareste tutulabilir ve hakkında açığa alma, işten el çektirme işlemi uygulanmaz. Sonuç olarak kolluğun silah kullanabilmesi için şu şartların oluşması gerekir. Zor kullanma yetkisi bulunmalıdır. Zor kullanılacağı ikazında bulunmalıdır. İlgili kişiye ve etrafına en az zarar verecek olan zorlama tedbiri seçilmelidir. Uygulanacak araçla amaç arasında orantılılık bulunmalıdır. Amaçlanan hedefe ulaşıldığında zor kullanmaya derhal son verilmelidir. Silah en son araç olarak ve düzeni bozan kişiyi saldıramaz veya kaçamaz hale getirmek maksadıyla kullanılmalıdır. Kolluğun zor kullanmasının sınırları.
Bir hukuka uygunluk sebebi olarak kanun hükmünü yerine getirme bağlamında kolluk görevlileri zor ve silah kullanma yetkisine sahiptir. Hukuk belli bir hususta görev yüklenen kişinin bu görevi yerine getirebilmesini sağlayacak orantılıkta yetkiyle donatılmasını gerektirmektedir. Çünkü kişi yetkili kılındığı ölçüde de somutluk, sorumluluk altına girmektedir. Bu durum ne kadar görev varsa o kadar yetki, ne kadar yetki varsa o kadar sorumluluk vardır şeklinde tanımlanır. Kolluk bu yetkiyi kullanırken keyfi davranamaz ve tanınan bu yetki sınırsız da değildir. Zor kullanma yetkisi belli sınırlar içerisinde kullanılabilir. Kolluğun zor kullanma yetkisinin en önemli sınırları anayasanın on yedi, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci maddeleriyle ve yüz otuz yedinci maddesinin getirdiği sınırlamalardır. Buna göre kolluk zor kullanma yetkisini kullanırken öncelikle kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı, kişi hürriyeti ve güvenliği, özel hayatın gizliliği ve korunması ve konut dokunulmazlığı haklarına ilişkin getirilen özel sınırlama şartlarının gerçekleşmiş olması gerekir. Aksi takdirde zor kullanamaz. Bunun yanında özellikle zor kullanma yetkisini kullanan kolluk görevlilerinin amirin verdiği emirlere uyma, uymasında da anayasanın yüz otuz yedinci maddesinde sınırlama getirilmiştir. Buna göre kamu hizmetlerinde herhangi bir sıfat ve suretle çalışmakta olan kimse üstünden aldığı emri yönetmelik, tüzük, kanun veya anayasa hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı o emri verene bildirir. Ancak üstü emrinde ısrar eder ve bu emrini yazılı, yazı ile yenilerse emir yerine getirilir. Bu halde emri yerine getiren sorumlu olmaz, veren sonu, sorumlu olmaktadır bu durumda. Fakat konusu suç teşkil eden emir hiçbir suretle yerine getirilmez. Yerine getiren kimse sorumluluktan kurtulamaz. Yani verilen emire, emir bir suç unsuru içeriyorsa bunu kesinlikle yerine getirmemek gerekiyor. Yazılı da verilmiş olsa. Çünkü emri yerine getiren de suç işlemiş oluyor. Askeri hizmetlerin görülmesi ve acele hallerde kamu düzeni ve kamu güvenliğinin korunması için kanunla gösterilen istisnalar saklıdır. Fakat her ne kadar kolluk görevlileri bu istisnaya binaen verilen bir emrin hukuka aykırılığını sorgulayıp yazılı emir isteyemeyecekse de bu durum konusu suç teşkil eden emri yerine getirebilecekleri anlamına da gelmemektedir. Yani konusu suç olan emir hiçbir şekilde yerine getirilemez. Kolluğun silah kullanma yetkisinin sınırları vardır. Silah en son araç olarak ve düzeni bozan kişiyi saldıramaz veya kaçamaz hale getirmek maksadıyla kullanılabilir. Bu nedenle diğer zorlama tedbirleri kolluğa yüklenen görevlerini yerine getirmesinde yetersiz kalmışsa ve en son çare olarak silah kullanmasının zaruri olduğu anlaşılmışsa ve ayrıca eşyaya karşı zor kullanılmasıyla da amaca ulaşılamamışsa kolluk silah kullanabilecektir. Zor kullanma yetkisinin aşılması. Kolluk zor ve silah kullanma yetkisini kasten veya taksirle sınırı aşarsa bundan sorumlu olacaktır. Hukuk devletinde bunun aksini düşünülmesi de zaten mümkün değildir. Türk Ceza Kanunu zor kullanma yetkisine ilişkin sınırın aşılması maddesinde yapılan düzenlemeyle açıkça zor kullanma yetkisine sahip olan kamu görevlilerinin bundan sorumlu olacağı belirtilmiştir. Buna göre Zor kullanma yetkisine sahip kamu görevlisinin görevini yaptığı sırada kişilere karşı görevinin getirdiği ölçünün dışında kuvvet kullanması halinde kasten yaralama suçuna ilişkin hükümler uygulanacaktır. Kolluk zor kullanma yetkisini kullanırken öngörülen yasal sınırlara riayet etmeden davranmışsa bundan sorumlu olacaktır. Mesela toplanan kalabalık bir grup sözlü olarak dağılma için uyarılmışsa ve grup dağılmaya başlamışsa artık gidip biber gazı sıkılamayacaktır. Ya da cop kullanılamayacaktır. Aynı şekilde silah kullanan kolluk görevlisi ikaz ve uyarı ateşi yapmadan ve doğrudan öldürücü noktalara ateş etmesi durumunda sınır kasten aşılmış olacağından Türk Ceza Kanunu kasten öldürmeye ilişkin hükümlere uygulanacaktır. Bunun birçok örneği arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde son günlerde yaşanıyor zaten. Polis kuvvetleri şey yapmadan doğrudan şey yapıyorlar, zor kullanıyorlar uyarmadan karşıdaki kişileri, hatta ölümüne de sebebiyet veriyorlar. Hatta medyadan takip ettiyseniz şey de alıyorlar, ceza da alıyorlar arkadaşlar. Bir tanesi yargılanıyor hatta. Bölüm değerlendirme. Kural olarak zor kullanma yetkisini kolluk ve kolluk veya polis dediğimiz kuvvetler kullanır. Genel kolluk yani. Devlet zor kullanma yetkisini kural olarak kolluk eliyle kullanır. Birini bir şey yaptırmak amacıyla güç kullanmak, boyun eğdirmeye çalışmak, zor kullanmak, mecbur etmek şeklinde tanımlanan kavram zorlamak. Kolluk zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direneni etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç kullanır. Ancak bunlar yetersiz kalırsa ve kanuni şartlar gerçekleşirse silah kullanabilir. Polisin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kullandığı kelepçe, cop, basınçlı veya boyalı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller, polis köpekleri ve atları ile sair hizmet araçlarının kullanmasına maddi güç diyoruz. Olay yerinde görevine ait işlemlere başlayan adli kolluk görevlisi bunların yapılmasına engel olan veya yetkisi içinde aldığı tedbirlere aykırı davranan kişileri işlemler sonuçlanıncaya kadar önce sözlü olarak ikaz eder, uyulmaması halinde ise zor kullanır. Kolluk kendi canına yönelik bir saldırı varsa, başkasının canına yönelik bir saldırı varsa, yolcu otobüsüne molotof atılırsa, sivil vatandaşlara patlayıcı madde atılırsa silah kullanma yetkisine sahiptir. Silah kullanabilir yani. Kolluk sadece görevini yaparken zor kullanabilir. Kolluğun görevini yaparken zor kullanabilmesi için mutlaka direnme bulunmalıdır. Kolluk zor kullanmanın mutlak zorunlu olması halinde direnmeyi etkisiz hale getirmek için ve etkisizleştirecek ölçüde zor kullanmaya yetkilidir. Kolluk zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç kullanır. Kolluğun kademeli olarak kullandığı kuvvet ölçülü ve orantılı olmalıdır. Zor kullanma esnasında kişilerin temel hak ve özgürlüklerinin korunmasına mümkün olduğu ölçüde özen gösterilmelidir. Şiddet, saldırı veya direnme içermeyen toplumsal olaylarda da zor ve silah kullanması yasaktır. Kolluk ölümcül zor kullanma yöntemine ancak kendisi ve başkasının hayatına ilişkin bir tehlikenin doğması halinde başvurabilecektir. Silah kullanan kolluk görevlilerinin ikaz ve uyarı ateşi yapmadan ve doğrudan öldürücü noktalara ateş etmesi durumunda sınır kasten aşılmış olacağından Türk Ceza Kanunu kasten öldürme hükümleri uygulanır. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.